İddiaya göre markette mesaiye başlayan Toprak Yiğit Doğan ile o sırada içeri giren husumetlisi Yiğit T arasında kız meselesi sebebiyle tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine Toprak Yiğit Doğan vuruldu. Hastaneye kaldırılan Yiğit Doğan yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olaya ilişkin çalışma başlatan polis ekipleri olayı gerçekleştiren Yiğit T ve olaya dahil olduğu değerlendirilen AM ve ŞS isimli şüphelileri yakaladı. Gözaltına alınan 3 şüpheli Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'nde tamamlanan işlemlerin ardından bugün Gebze Adliyesi'ne sevk edildi. ŞS çıkarıldığı mahkemece yurt dışı çıkış yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken Yiğit T ve AM tutuklanarak cezaevine gönderildi. Soruşturmayı sürdüren ekipler olaya karıştığı tespit edilen EÇ'yi önceki gün gözaltına aldı. Adliyeye sevk edilen EÇ tutuklanarak cezaevine gönderildi.